Bu son derece popüler bir konu ve biz bu konuda çok önemli bir çalışma yaptık. Yurt dışında yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Yoga'nın, özellikle mindfulness ve yoganın bizim beyin kabuğu dediğimiz gri cevherimiz, yani hafızamızı, bilişsel fonksiyonlarımızı belirleyen gri cevherimizi büyüttüğünü göstermiş. Bu makale 2022 yılında Journal of Alzheimer's Disease'de yayınlanmış. Biz buna çok inanan bir hekimim ben. Alzheimer ve Parkinson hastalarımıza Ankara'da yoga eğitimine başladık. Sevgili dostum Ahmet'le beraber bir yoga eğitmeni bize ders verdi. Bir saat. Şimdi hastalarımıza pazartesi ve perşembe günleri Parkinson ve Alzheimer hastalarımıza mindfulness yaptırıyoruz. Yoga, nefes egzersizi ve meditasyon yaptırıyoruz. Bizim tahminimiz şuydu, hastalar birazcık fayda görecek diye tahmin ediyoruz. Ama aldığımız feedbackler hastalardan çok daha üst düzeyde. Bir takım hastalar şunu diyor, hayatım değişti, bana çok faydası oldu, zihnim açıldı, hareket hızım arttı gibi şeyler duyuyoruz. Biz bu nedenle artık ben şuna inanıyorum. Eskiden buna çok daha az inanıyordum, bir samimi söyleyeyim. Ama artık mindfulness'ın, yoga, meditasyonun beyinde asetilkolini, yani hafızamızı güçlendirdiğini, GABAerjik sistemimizi, yani uykuya geçişi, serotonerjik sistemimizi çok daha güçlendirdiğini biliyoruz, okuyorduk, artık görüyoruz diye size cevaplayayım. Evet, ölçülebilir bence. Biz eğitim hayatımız boyunca, meslek hayatımız boyunca hep skorlamalara tabi tutulduk. Dendi ki geçici iskemik atak skoru şudur. Hep skor, skor, koma skoru, hastalık skoru, inme skoru gibi skorlarla büyüdük ve hala onları kullanıyoruz. Sağlık da bir skorlama aslında. Artık longevity, well-being'i çok konuşuyoruz. 100 yaşına nasıl ulaşabilir insanlar? Böyle eğitimler veriyoruz. Bunlar bir takım skorları gerçekten gerektiriyor. Sizin hastalığa karşı direnç skorlarınız ne? D vitamininiz ne? B12 vitamininiz ne? Homosistein dediğimiz çok önemli hayati parametrelerinizden birine. Kan insülin düzeyiniz ne ve rutin biyokimyanız ne? Bu da bir skorlama. Yani sizin kardiyovasküler riskiniz ne? Kognitif gücünüz ne? Yani bilişsel gücünüz, zihinsel gücünüz ne? Bir popüler kavramdan daha bahsedeyim. Cognitive resilience. Yani sizin bunamaya karşı direnciniz, bilişsel direnciniz ne? Bunların hepsi numerik rakamlarla oluyor artık ve çok daha önemli hayatımızda yer tutuyorlar. Bence karar veremez. Çünkü hekimlik karşı tarafı biraz anlama sanatı aynı zamanda ve empati sanatı. Biz hep şunu düşünüyoruz. Şu sandalyede hasta yerine ben de oturabilirdim.
Ya o oraya nasıl gelmiş? Onun empatisini anlamazsanız, o ne kadar sıraya girmiş, hangi araçlara binmiş, hangi maddi imkanlarla gelmiş. Bırakın bilimsel verileri, önce empatik verileri almanız gerekiyor. O sandalyede siz oturamazsanız o hastaya yaklaşamazsınız. Yani ben bunu bir robotun yapabileceğine hiç inanmıyorum. Yani hekimlik, usta çırak ilişkisi sadece elektronik verileri beyninize yükleme ilişkisi değil. Onu ne kadar empatik olarak bir Alzheimer hastasının yakınını ve hastayı, bir Parkinson hastasının yakınını ve hastasını ya da bir multiple skleroz gibi bir hastanın kendisini ve yakınlarını anlayamazsanız hastalığı çözemiyorsunuz ve onunla uygun iletişimi çözemiyorsunuz. Ben bunu bir robot tarafından ne bugün, iddialı bir şey söyleyeyim, ne sonrasında bu empatik ilişkinin yapılabileceğine inanmıyorum. Tabii ki bir robot MR'ı belki bizden daha iyi okuyabilir ama o hastanın kalbini okuyamaz. Ben öyle söyleyeyim size. İnsan mekanik olduğu kadar da bence hissiyatla dolu bir varlık bence. İşte bu hissiyatınızı ne kadar kaybederseniz o kadar mekanikleşiyorsunuz. Geldiğimiz çağ bence mekanikliği çok arttırdı. Materyalizmi çok arttırdı. Mekaniklik arttıkça da duygular, empatiler maalesef azalıyor. Güven azalıyor. Yani bir kere hep şunu söylüyoruz. Hasta size güvenmeli. Arkadaşlarınız size güvenmeli. Eğer o güveni oluşturamazsanız zaten mekaniklik artıyor ve bence başarı da azalıyor hekimlikte. Mekaniklik arttıkça başarının azaldığını düşünüyorum. Empati ve ilişki güçlendikçe başarının arttığına inanıyorum. Bence çok güvenilirdir. Şimdi ben size bir örnek vereyim. Alzheimer hastalığını size çok basitçe anlatayım. Önce bir bunama, Alzheimer hastası hafif evrede başlıyor, unutkanlıklar. Ve ben eğitimlerimizde şunu söylüyoruz. Bir hasta bu hastalığın orta evresine nasıl girer? Tek bir cümle söyleyeceğim. Amerikan Nöroloji Akademisi'nin bize söylediği. Bildiği yolları tanıyamama. Dedem yolda kayboldu. Sağ olsun komşular eve getirmiş, yolda bulmuşlar. Anneannem yolda kayboldu, 40 yıllık evini şaşırmış, 2 durak ileride inmiş. Biz buna beynin navigasyon alanı diyoruz. Vizyospasiyal yetenek. Biz bunu beyinde parietal lobda yapıyoruz ve hasta odaları karıştırması, evinin yolunu bulamaması, marketten dönememesi, 40 yıllık evine dönememesine biz en az orta evreye girmek diyoruz. Peki giyilebilir eşyalarla ilişki ne? Bence Alzheimer hastaları bir bileklik takarlarsa, bir navigasyon. Diyelim ki dedeniz yolda kayboldu. Cep telefonunuza bir mesaj gelecek. İşte İvedik Caddesi'nin 10 numaralı apartmanın önünde bir bakacaksınız dede 6 kilometre ileride. Hemen ona ulaşabileceksiniz. Ya da Bir bakım veren bakıcınız işten ayrıldı, anneniz Alzheimer ama siz öğretmensiniz, işe gelmek zorundasınız. Diyecek ki annenizin nabızı şu anda cep telefonuna mesaj gelip 40'a düşmüş. Yani o takacağı basit bir bilek onun nabzını, navigasyonunu, kardiyak hayati değerlerini, solunum sayısını, aslında bunları yapmak çok kolay bence ya da günümüz çağında. Basit bir bileklik hastamızı hem Alzheimer'dan bir örnek hem kardiyak hastalıklarda yakını uzaktaysa ona bilgilendirme açısından önemli. Eğer giyilebilir malzemeler doğru kullanılırsa, pahalıya kaçılmazsa çok çok olumlu sonuçlar verebileceğini düşünüyorum. Evet var. Süper yaşlılık son yıllarda konuştuğumuz önemli kavramlardan bir tanesi. Bu kavram yaklaşık 2007 yıllarından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde Northwestern Üniversitesi'nde Marcel Mechoulam ve ekibi tarafından ortaya konmuş kavramlardan bir tanesi. Süper yaşlılık şu demek, 80-85 yaşındaki bir kişinin 50-55 yaştaki zihin performansına sahip olması. Acaba bu nasıl? İşte tıp bunda çok kafa yoruyor. Bilişsel gücümüzü arttırmak. Neden o kişi süper yaşlı? Birine bir test yapıyorsunuz. 85 yaşında ama harika puanlar geliyor. Başka bir 85 yaşına bakıyorsunuz, demans tanısı koyuyorsunuz. İkisi arasındaki fark ne? İşte buna biz süper yaşlılık diyoruz. Bununla ilgili yeni ipuçları elde ettik Amerika Birleşik Devletleri'nde ve biz bunları okuyoruz. Özellikle Northwestern Üniversitesi Alzheimer Merkezi'nden Marcel Mechoulam ve arkadaşları tarafından şunu tespit ettiler. Beyinde anterior cingulate cortex diye bir bölge var. Burada bir takım dirençli nöronlar gördüler. Buna von Economo nöronu adı verdiler. Ve dendi ki bir kişinin beyinde bu nöronlar ne kadar fazlaysa o süper yaşlı oluyor. Ve Alzheimer'ı oluşturan nörofibriler yumak dediğimiz bir patolojik protein var. O kişilerde bu çok az. Eğer bugün tıp bu çalışmalar devam ediyor, bunun nasıl olduğunu çözerse bence demans ve Alzheimer tedavisinde çok büyük bir engeli aşmış olacak ve hedefe yaklaşmak tabii burada çok zor ama hedefe yaklaşımda çok büyük bir engeli zıplayıp aşmış olacak. Ben buna inanıyorum. Süper yaşlının kendi kavramı bile bu aşamalar için son derece önemli bir köşe taşı bence.